Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bazı yazarlarımız var. Anlaşılmamayı arzularcasına kapalı yazıyorlar. Okuyucu bir müddet sonra bıkıyor ve bırakıyor. Değerli kardeşlerim, hadi bunu şiirde, hikaye, roman gibi bir kısım edebi türlerde anlayalım. Ben şahsen kabul etmiyorum orada da. Hadi diyelim yani. Tartışılabilir. Çünkü şiir fazla kelimeleri atarak manayı en az ve yeteri kadar kelimelerle, uyum içerisindeki kelimelerle, iç ahengi de olan aliterasyon, bunu hislerle beraber, imajlarla beraber, teşbihler, istiareler, kıyaslarla beraber, telmihlerle beraber güzel bir üslupla sunabilme sanatıdır. Ama bir kısım insanlar var. Bizim Türkçe, e, Türkçemizde özellikle e, edebiyatta ikinci yeni diye bir akımla şiiri anlaşılmaz kılmak bir marifet oldu. Onları taklit eden e, bizim arkadaşlarımız da var. İslam davasını yabancı kelimelerle, yabancı üslupla, yabancı bir formatta anlatmaya çalışıyorlar. Ve bizim gibi düz, anlaşılır, konuşan, yazan insanlara da bu vaaz üslubu diyerek aşağılıyorlar. Vaaz üslubu. Ne olmuş vaaz üslubuna? Nereden kaynaklanıyor bu? Bu ağız. Bu, tabi bu milli eğitim din ile alakalı olan her şeyi aşağıladı. Arkadaşların da ruhu bu aşağılanmaktan yaralandı. Aşağılık duygusuna kapıldılar. Dindar gözükmek istemeyen çok dindarlar var. Namazını saklıyor, orucunu saklayanlar var. Kılık kıyafetiyle kendi medeniyet dünyasına ait, aidiyetini örtmeye çalışanlar var. Neyse uzatmayalım. Şiirde belki bu kapalılık anlaşılabilir ama din, tarih, felsefe, sosyoloji gibi bu tür ilimlerde anlaşılır olmak en önemli meseledir. Yani bunu bilerek böyle anlaşılmaz bir şekilde yazmak bir amacı gerçekleştirmez. Çünkü bizim maksadımız karşıya bir şeyleri sunmak, öğretmek, bilgi sunmaktır. İkincisi, insan tabiatına aykırıdır. İnsan tabiatı kolaylığı sever. Zorluktan bıkar, usanır. Üçüncüsü, İslam'ın metoduna da aykırıdır. Sevgili Peygamberimiz yessiru ve la tuassiru diyor. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin diyor.
Bu üslup nefret ettirir bir üsluptur. <clears throat> Özellikle Arapça kitapları okurken de görüyoruz. Mesela işte fıkıhtan en iyi Hanefi fıkhını anlatan bir kitap İbn Abidin derler. Herkes onu övüyor. Biz de elimize aldık. Üstadlarımızla onunla beraber ders yapıyoruz. Böyle ilk defa bu tür kitaplarla ciddi ciddi karşılaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, bir metin var. Böyle çivi yazısı gibi. Adam yukarıda tutmuş, bu metin anlaşılması zordur diyerek parantez içerisine almış metni kenarına şerh yapmış. Yani açıklama yapmış ona. Şunu demek istiyor diye. Eser bir misli, iki misli, üç misli daha büyümüş onunla. Açıklama yapıyor. Bir tanesi daha kalkmış. Bu şerhlerin de kapalı yerleri çok. Bunları da açmamız lazım diyerek aşağıya haşiye düşmüş. Haşiye bugünkü anlamda dipnot demek. Dipnot gibi düşünün yani. Kitabın tamamını. Şerh dediğiniz zaman metnin tamamını açıyor. Haşiye ise bazı cümleleri, bütün metni değil, bazı cümlelerle alıyor, açmaya çalışıyor. Ya kitap okurken bir metne, bir şerhe, bir haşiyeye böyle fırıldak gibi kafamız dönüyor. Okumada bütünlük kayboluyor. Kompozisyondaki üslup kayboluyor. Yani zorlaşıyor. Bu ne ya? Bir metni alırsın güzel güzel tıkır tıkır okur gidersin. İnsan bu okuyuştan zevk alır. Bir metne bak, bir şerhe bak, bir haşiyeye bak. Kafa böyle allak bullak oluyor. O yüzden ben böyle haşiye yapanlara hep içimden kızardım o zaman. Ya mübarek, bu haşiye yapacağına otur sen de bir kitap yaz ya. Ha bu kapalı mı? Bu anlaşılmıyor mu? Anlaş, anlaşılır kılmaya çalışacağına otur anlaşılır bir kitap yaz ya. Daha güzel olur. Sen de yazmış olursun. Yazamıyor. Neden? Kendine güven gitmiş. Böyle bir döneme gelmişiz. Fıkhın devreleri var işte. Asr-ı Saadet, Peygamberimiz dönemi, sahabe dönemi, tabi'in dönemi, tebe-i tabi'in, imamlar dönemi. Efendim, <clears throat> taklit dönemi ve böyle gidiyor. Bir zaman gelmiş ki insanlar kendileri kitap yazmaktan korkar hale gelmişler. Bunun sebeplerini bazı sohbetlerimizde anlattık. Neden bu böyle? Şimdi ona girişirsek tekrar bu sohbetimiz çok uzun kalır. Geçelim. Yani İslam'ın da emrettiği bu kolaylaştırma uslubu maalesef yok edilmiş. Oysa elimizde bir metin var. Bize örnek. Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim sehli mümteni, yani hani Yunus'un şiirleri için derler ya, ya da Süleyman Çelebi'nin Mevlid için Allah adını zikredelim evvela vacip oldu iş, cümle işte her kula. Yani şöyle bakarsan ne var bunda, ben de söylerim dersin. <laughs> Mesela Farsça'da Şeyh Sadi Şirazi'nin şiirleri böyledir derler vesaire, örnekleri çok. Mevlana'nın Mesnevi'ne de şöyle bakarsan konuşur gibi ama aruzlu kaz müthiş bir şiir yani. Sehli mümteni. Yani hem kolay, söylenmesi çok anlaşılır da ben de yazarım diyorsun. Buyur dedikleri zaman elin ayağın dökülür, yazamazsın. İşte bunların en büyük örneği Kur'an-ı Kerim'dir. Yani bu konuda insanlar için Kur'an-ı Kerim mucize bir örnektir. Kur'an-ı Kerim, evet onun da tefsirleri yapılmış, açıklamaları yapılmış ama yani şöyle anlaşılır bir kitaptır. Ee, daha fazla bilgi ve konuyu açmak için elbette tefsirlere de ihtiyaç var ve iyi ki yazmışlar. Fakat Kur'an'ın ne dediğini indiği zaman bütün insanlar anlıyordu ve hayran kalıyorlardı. Hatta o kadar hoşa gidiyordu ki şiir dinlemekten Kur'an dinlemeyi tercih ediyorlardı. Hatta bazı şairler e, Kur'an'dan sonra şiir yazmak abestir diyerek şiir yazmayı bırakmışlar. Şimdi böylesine kolay, anlaşılır bir metin varken bunu cin ibaresine döndürmenin, anlaşılmaz kılmanın alameti nedir? Yabancılara özenmek, yabancılara özenmek bizim inancımızda bu taklit ve taassup çok aşağılık bir durumdur. Müslümanın bunlara tenezzül etmemesi lazım. Ve bu tür hastalıklı ruhlar anlaşılır, net, açık, seçik yazan insanları da efendim aşağılıyorlar. Demin söylediğimiz gibi vaaz uslubu diyorlar. Halbuki yazıdan ve sözden maksat nedir? Bir fikri karşıdakine en anlaşılır bir şekilde ifade etmektir. Er-Rahman allemehul beyan. Beyan, Allah beyanı öğretti bize. Beyan, söylemek istediğin maksadın neyse onu karşıdakine açık seçik ifade edebilmektir. Bunu küçük görmek, insanın kendisine, fıtratına bir hakarettir yani.
Bir konuda yazmak.